Sevgili dostlar, bugün 23 Nisan 2020. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 100. yılı. Maalesef bu yıl bir küresel salgın nedeniyle hak ettiği gibi kutlanamıyor. Ama biliyorum ki gerçekten Cumhuriyet sevdalıları bu günü gerçek anlamda gönülden kutluyorlardır. Ben de bugünü gerçekten bize armağan eden ve bizim kul değil de özgür bir vatandaş olarak, bir cumhuriyetin vatandaşı olarak bu ülkede yaşamamızı sağladığı için Atatürk ve arkadaşlarına teşekkür etmek istiyorum. Bu vesileyle çekiyorum bu görseli. İlginç bir tesadüf. Bu salgın başladığında ben geldim buradaki naçizane işte üretmeye çalıştığımız bir yerde bir takım tarımsal faaliyetlerimiz var. Ben de buraya geldim, bu salgın başladı ve çakıldım kaldım. Aslında fena da olmadı. Bir çeşit karantina uyguluyorum kendime ama tabii doğada çalışıyorum. Hiç de boş durmuyorum. Sabah 6'dan akşam 11'e kadar da çalışıyorum desem yeridir. Yani aslında İstanbul'da olsaydım eve çakılıp bunalım geçirecektim ama şimdi gerek burada evden çalışmayı buradan yapıyorum. İş yerindeki yapmam gerekenleri yapıyorum. Onun dışındaki saatlerde de bu gördüğünüz alanda çalışıyorum. Cumhuriyet'in kuruluşunun ilk 10 yılında yapılanlara baktığımızda gerçekten çökmüş bir milleti ayağa kaldıran inanılmaz bir dehanın, bir liderin liderliğinde, önderliğinde ülkenin çok kısa sürede yaptıklarını hepimiz biliyoruz. Son zamanlarda o yapılan biriktirilenleri, o birikimleri bir miras yedi gibi yiyen, tüketen bugünkü muktedirleri düşündükçe de o günkü Atatürk'ün ve arkadaşlarının yaptıklarına daha büyük bir saygı ile içselleştirebiliyoruz. Gerçek anlamda ben her geçen gün çok daha büyük bir hayranlık duyuyorum Atatürk'e. Yani böyle bir toplumu, bu şekilde bir toplumu, aslında özgürlük talep etmeyen bir toplumu özgür bir birey ve Cumhuriyet'in özgür bir vatandaşı yapmak kolay da bir şey değilmiş. Yani bu geçen sürede bunu anladık. Geriye doğru asılanları gördükçe de gerçekten ne kadar değerli olduğu da anlaşılıyor. Ben gerek mesleğim gereği, gerekse çocukluğumun geçtiği işte ilk 15 yılını köyde yaşadığımdan dolayı toprakla bugünkü yaşantımı çok rahatlıkla karşılaştırabilme olanağına sahibim.
Yaptığım iş gereği çok üst düzey bir meslek aslında sahip olduğum meslek. Birçok toplantıda böyle yaratıcılık, inovasyon konulu toplantılarımız oluyor. Fakat son zamanlarda şunu fark ettim ki inovasyon kolay da bir şey değil. Yani yaratıcı olacaksınız, çok farklı bir eğitim sürecinden geçeceksiniz. Deneme yanılmalarınız çok olacak, size yol gösterenler çok olacak, elinizden tutanlar çok olacak, etrafta örnekler fazla olacak, ilham alacaksınız. O kadar kolay değil yani bu yaratıcılık, inovasyon, öteleme çok kolay bir şey değil. Fakat çok kolay olan bir şey var ve aslında bu 12.000 yıl önce keşfedilmiş, yani işte toprak. Bir şey ekiyorsunuz, bitiyor. İnovasyon gerekmiyor aslında. Yani topraktan gelir elde etmeyi, toprakla bütünleşmeyi, toprakla birlikte yaşamayı terk ettik. Bugün nüfusun %90'ı belki de daha fazlası kentlere göçmüş durumda ve aslına bakarsanız kendinin felaketini hazırlayan bir yaşam biçimine dönüştürdük ülkemizi, bütün insanları. Bu salgın nedeniyle bunu fark etmiş olacağımızı umut ediyorum. Yani hiç değilse bu Cumhuriyet'in ya da işte meclisin kuruluşunun 100. yılını böyle yani bir salgın nedeniyle sönük geçirsek de aslında şimdi gerçek anlamda neler yapılması gerektiğini fark edeceğimizi tahmin ediyorum. Bu vesileyle bu görseli hazırladım. Biz üretmeyi terk ettik. Üretmek zorundayız. Üretmezsek aç kalacağız. Bunu bilmek zorundayız. Aç kalacağız. Ne kadar zeki olursanız olun, ne kadar iyi şeyler üretirseniz üretin, ne kadar endüstri, ne kadar sanayi yaparsanız yapın. Topraktan üretecek bir şey yapmazsanız, topraktan bir şey üretmezseniz aç kalma riskiniz vardır. Bu anlamda bizim kendimizin naçizane yaptığımız buradaki bu toprakla ilgili faaliyetlerimizden aslında biraz da gururluyum. Bunu da söylemek durumundayım. Herkese de öneriyorum. Gerçekten toprak başka bir şey, doğa başka bir şey. Oraya dönmek ve bir bakmak lazım. Niye terk ettiğimizi sorgulamak lazım.